Yayın açmıyorlar? Açamasınlar zaten.
Bir tepki gösterir misin?
Açmasınlar hiçbiri yayınmayın. Seninle.
Hayır bir tepki göster. Kimse benimle yayın açmıyor.
Açmasınlar ne güzel işte ben açarım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Ağzını sikeyim.
İyiyim bebeğim.
Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Adalet orada değil. Burada. O sapığı burada istiyorum lan.
Ben de seni istiyorum lan.
Benim koltuğuma gelecek.
Ben bugünkü yayını kapatsam mı arkadaşlar? Yapamıyorum galiba. Yapamayacağım galiba. Yani yayından daha önemli şeyler var bu hayatta. Ne haber?
Mesela senden ne haber?
Ne yapıyorsun? İyi vallahi ne olsun işte hayat. Yaşıyoruz çok şükür. Çok şükür hayattayız.
Orhan teşekkür ederim. Çirkin kral teşekkür.
Şimdilik hayattayız çok şükür. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Oturuyorum, ne yapayım?
Otur o zaman. İyi. Nasıl yayın?
Sen de otur, sen de otur ama kucağıma.
Hanımefendi, şey, beyefendi pardon. Neler yapıyorsunuz? Dayılarla konuşmaya devam mı?
Devam devam. Bugün Alsancak iki dayıları trollüyorum.
Alsancak'taki.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim.
Akgün. Bu sesi gerçekten çıkartmak istemezsin.
Yeter lan yeter!
Yeter.
Yeter! Hırsızlar!
Bu sesi gerçekten çıkartmak istemezsin bence.
Hocam teşekkür ederim. Niye?
Hiç komik olmaz, haberin olsun.
Bana şey yazıyorlar. Sedat Peker şeyi yaptı yazdılar o yüzden.
Akgün, Akgün. Sen daha on dokuz yaşındaydın değil mi?
Aa.
Kaçtı, yirmi miydi?
Evet.
yirmi. Önünde çok uzun günler var biliyorsun.
Çirkin Kral teşekkür ederim. Niye?
Önünde çok uzun yıllar var, e, zamanlar var. Kıymetini bil. Lütfen.
Aranızda bir şey mi geçti?
Lütfen kıymetini bil diyorum sana yaşadığın günlerin. Tamam mı?
Tamam tamam.
Ha. Şarkı var mı şarkı?
Ne söyleyeyim abime? Nurullah teşekkürler bebeğim.
Bir şarkı söyle de.
Sedat Peker teşekkür ederim. Ama hediye atıyor o yüzden teşekkür ederim. <laughs> Öyle bir isim.
Ömer iyi çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı.
Yıldız Hocam teşekkür ederim.
İnsanlara fazla güveniyordu. Sırf seviyor diye onları tanıdığını zannediyordu. Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdim. Her ihanet sevgiyle başlar.
Bir de Nurullah Çimen orada öyle mi? Gözlüklerini takmış arabadaki fotoğrafıyla orada mı yine? Vay be. Nasrettin Hoca fıkrası gibi olduk arkadaşlar, görüyor musunuz?
Arkadaşlar sormuyorum. Sonra bana kızacak.
Akgün.
Efendim?
Bak Nurullah Çimen geldi.
O kim?
Nurullah Çimen. Ee, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Nurullah Çimen. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet.
Ares teşekkürler.
Evet.
Nurullah Çimen kim ya?
Bir arkadaşım, bir dostum benim yakından. Her şey yolunda mı hayatında? Senin gerçekten erkek arkadaşın yok değil mi?
Yok. Niye korktun mu? Ne oldu hayırdır?
Hayır merak ediyorum, var mı yok mu?
Kız arkadaşım var.
Sen heteroseksüel değil misin?
Ben kızlardan hoşlanıyorum.
Ciddi mi söylüyorsun? O, var mı kız arkadaşı? O videodaki kişi kız arkadaşın mı?
Evet sevgilim.
Ne yapabilirsin ki?
Ne istersin?
Hayır, ne yapabilirsin kız arkadaşına yani? Benim verdiğim şeyleri verebilir misin?
Bacak var. Kol var.
Hayır, sevgi anlamında söylüyorum.
Kalbimi veriyorum, o yeter.
Bu ciddi mi bu söylediğin?
Evet.
Arkadaşlar sormuyorum.
Peki. Arkadaşlar şu koca arıyorum, koca arıyorum yazan kişi kimse onun ben anasını,
Ben de karı arıyorum. Karılar de, D M'e yazın D M'e. Sarışın böyle bir hatun arıyorum.
o koca arıyorum diyen kimse arasın. Aramaya devam etsin. Bir kere bana böyle ban yedirtti zaten o koca arıyorum yazan. Lan belası.
Evet İzmir'deyim.
Allah'ın belası. Akgün.
Onur, Onur'un topunu sor diyor.
Akgün. Onur'un topunu boş ver sen. Onur top ona giderse. E, öpüyorum seni.
Dikkat et kendine.
Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Görüşürüz.
Hadi bay bay.